Herkese merhabalar. İzmir 2. Altılı Ganyan tahminlerime başlayacağım. İnşallah hepimiz için güzel bir pazar günü olur. Başarılı tahminlerimiz olur inşallah diyerekten yavaş yavaş tahminlerime başlayacağım. Şimdi ikinci altılı ganyanda ben ilk şansı ilk ayakta 6 numaralı Cihan'ın Gülü'ne vereceğim. Uzunu seviyor, İzmir'i sevdi. 2-1-4 son 3 yarışındaki Totosu hep böyle kazanırın içinde gibi. Özgünan temsilcisi Cihan'ın Gülü favorim. Daha sonra 4 numaralı Ürsev, Tamerinoğlu temsilcisi. Yani biraz daha kilo hafif olsaydı 52, 51, 52, 53. Bana göre favori hanesinde değerlendirebilirdim. Hatta çok yüksek diyebilirdim şansı ama şu an sadece ikinci sırada önereceğim. Daha sonra 7 numaralı Aslan Kraliçe. Biniciden dolayı ben de 3. sırada. Yoksa daha iyi bir biniciyle çok daha bu isim için son yarışına mukabil bu kiloyla daha fazla şans verebilirdim. Ama Özgünan temsilcisi şans verdim ona da. Daha sonra 3 numaralı Kuşi diyeceğim. Son 3 yarışında ilk 3'ten düşmüyor. Berkay Efe temsilcisi. Binicisi biraz zayıf ama sondan 3. yarışındaki birinciliğinde bu tarz rakipleri çok kolay ekarte etmişti. O nedenle kuponlarda bulundurulması taraftarıyım. 8 numaralı Orki arası var. Aldanmayın. Bir Saruhan Ağa temsilcisi. Yani yarışa gelirkenki hazırlıklarına baktığımda ben iyi hazırlıkları olduğunu gördüm Orki'nin. O yüzden ben kuponumda sürprizde Orki'yi değerlendireceğim. Daha sonra 2 numaralı Porsuk Kızı Balıkan temsilcisi. Kumda çok fazla mesafe ayırmıyor ama uzunluğunun ben iyi olduğunu düşünüyorum. Son yarışını görmezden geldim. Bu grupla baş edebilecek seviyede. Daha sonra da 5 numaralı Mahperver Kız diyeceğim. Bir bilgin temsilcisi. Yani sanki bu mesafelerde bir parça eksik gibi ama bu kadar at yazmışken böyle istikrarsız bir ismin de kuponlarda bulunması taraftarıyım. Neticede kalibreleri birbirine yakın isimler. Yarışı ön tarafta gene kabullenecektir. Bana göre sonlarda rakiplerinin ataklarına, sprinter rakiplerinin ataklarına alacağı liderlikle direnebilir mi? Olabilir. Yani baktığın zaman yarışta çok fazla ön tarafta kabullenen ismin de olmadığını düşünürsek Mahperver Kız'dan da güzel bir yarış gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi ilk ayak için ikinci altılıda tahminlerim bu şekilde.
Şimdi ikinci ayağa geçeceğim. İkinci ayak maiden bir mücadele. 4 numaralı Babam Benimle başlayacağım. Baktığın zaman kaliteli bir isim. Performans olarak rakiplerinden eksik değil, fazla. Performans olarak fazla ama neden banko önermeyeceğim? Çünkü kapalı kutu isimler var. Yani fazla şu an, yani yeni koşan var. Farklı bir aradan sonra iyi dönebilecek isimler var. O nedenle ben burada ilk olarak 2 numaralı Alaçatı As. Orijin olarak en iyi orijine sahip isim Baba Turbo, anne Halit yavrusu. İdmanlarının iyi olduğunu öğrendim. O nedenle ilk rakip olarak onu vereceğim. Daha sonra 1 numaralı Akarçeşme'de ilk yarışına çıkıyor. Fakat baktığımız zaman bir bitirim karınca temsilcisi. Yani bitirim karınca kum pistte gayet iyi performansları vardı. Bir kulvardan çıkıyor. Bana göre ilk yarışında farklı bir performans sergileyebilir havasını aldım ben bu taydan. Şimdi galop dereceleri de enteresan. Yani tamam çalışarak falan ama 1200'lük işi var. Sonrasında son işini 600'ü 40'ın altına indirmiş. Bu da çok önemli. O nedenle 600'ü 40'ın altına indirdiğinden dolayı Akarçeşmeli'yi de ben kuponumda değerlendirdim. Şimdi 1 numaralı Akarçeşmeli dedik. Son olarak da 7 numara Esyener diyeceğim. Favori hanesinde önerdiğim Babam Benim'i geçmiş bir isim. Sonuç olarak ikinci ayakta benim sıralamam 4, 2, 1 ve 7. Üçüncü ayağa geldiğimde 3 numaralı Bombacan diyeceğim favori olarak. Yarışın favorisi olmayı hak ediyor son işiyle. Son yarışta çok güzeldi. Daha sonra 5 numaralı Havza Aslanı. Biraz hızlanırsa sonlarda etkili gelir. 2 numaralı Atik Soylu Bombacan'ı geçmiş bir isim. Son olarak da 1 numaralı Anayurt diyeceğim. Mustafa Çiçek idaresinde katılacak bu yarışa. Akbulutların atı. Aya bakan temsilcisi. Mesafe ayırt etmeyen bir isim. Ama çiminin daha kuvvetli olduğunu da belirtmem lazım benim fikrime göre. Geldim günün 4. ayağına, ikinci altılıda. Burada da 6 numaralı Gurme'den bahsedeceğim. Yarışı ön tarafta alan isimler var. Önde gidecek isimler. Bu isimlerin arkasına yatıp güzel bir performans gelecektir Gurme'den. Ben günün bankosu olarak önereceğim ikinci altılıda. Muhtemelen öndeki isimlerin arkasında 4-5 gidip düzlükte yapacağı ataklarıyla koşuyu kazanması normal sonuç olacaktır. 5. ayağa geldiğim zaman burada bir alternatif tekim var. 3 numaralı Candadaş yarışı önde kabullenecek. Sonlarda direnip kazanabilir.
Rakip olarak ise 5 numaralı Lucky Justin ilk olarak önereceğim isim. Neden ikinci sırada önerdim? Yarış kısa orta mesafe olsa favori önerirdim. Ama yarış uzun olduğu için ben uzunda biraz eksik olduğundan ikinci şansı verdim. 2 numaralı Brentwood çok sınıf bir isim. Ancak sert grupta bakalım ne yapacak, onu kestiremiyoruz. Son olarak da 6 numaralı Dev Adam aradan geliyor. Ancak hazırlıkları iyi. Son ayağa geldiğim zaman, şimdi son ayağa gelmeden son ayağa geldiğimde ben burada arkadaşlar küçük bir hatırlatma gene yapacağım. Daha sonra son ayak benim cazip isimlerim var. Onlardan bahsedeceğim. Hala kanalımıza abone olmayan varsa kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Yani bakıyorum beğeniler gerçekten düşük kalıyor. Ciddi bir emek var. Ayırdığımız ciddi bir zaman var. Ben bu 4 videoya yaklaşık 8-9 saat çalıştım, zaman ayırdım. Kolay değil. Yani bütün atları değerlendirmek, analizlerini yapmak, gidişatlarına bakmak, galoplarına bakmak, performanslarını değerlendirmek, sahadan bilgilerini almak gerçekten kolay iş değil. Bunu da sizlerin bilgisine sunmak istiyorum. Hala kanalımıza abone olmayan, kanalımızdaki videoları beğenmeyen arkadaşlar varsa onlara da bir hatırlatma olarak bunu da söylemiş olalım. Şimdi günün son ayağına geldiğim zaman <clears throat> handikap 14 mücadele 1200 metre kum pist 5 yukarı yaşlı Arapların bir mücadelesi. Saat 6'da koşulacak günün son ayağı. 5 numaralı Holigan'la başlayacağım. Yani son iki yarışında bir parça kalitesini yansıttı ama hala beklentimi tam karşılamış değil. Holigan benim daha fazlasını istediğim bir isim. Aşağıda hafif kilolu atlar var ama yukarıdaki aynı kilodaki isimlere baktığım zaman benim için en şanslı isim 5 numaralı Holigan. Daha sonra 3 numaralı Gençberk diyeceğim. Son iki yarışı gayet güzel Karayağız temsilcisi. 1 numaralı Ahmet Ali son yarışını görmezden geldim. 3. sırada şans verdim. 6 numaralı Apher Mustafa Çiçek'le mutlaka değerlendirilmeli. Tam mesafesinde koşuyor. 9 numaralı Asyünkar Gürgökçe temsilcisi yazalım. 11 numaralı Nehirinoğlu zaman zaman ters yarışlar koşabiliyor. 12 numaralı Deniz Kurdu Karayağız temsilcisi takıları çıkarıldı mı diye bakıyorum. Hayır, takıları duruyor ama boş kiloyla ters koşabilir. Son olarak da 2 numaralı Su Erdem diyeceğim. Mutlaka kuponlarda bulunmalı. Son ayak sıralamam 5, 3, 1, 6, 9, 11 ve 12. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.